Yakaladım yakaladım. Nereye gitti lan? Ha, aşağıya düşmüş. Selamlar. Bugün sadece Spirit oynuyorum. Oynaması çok zevkli bir build var. Zaten illaki görmüşsünüzdür. Birinci perk en güzel en sona. Saplantım dışında vurduğum her bir kurban için bir nişan kazanıyorum. Her nişan benim yüzde dört saldırı sonrası toparlanmamı hızlandırıyor. Kurbanı yaralıyorum, daha hızlı toparlanıyorum. sekiz nişana kadar ulaşabiliyorum. Yani yüzde otuz iki daha hızlı toparlanacağım sekiz nişana ulaşınca. İkinci perk seri vahşet. Bir kurbanı normal saldırıyla yaraladığımda on saniyeliğine yüzde beş sürat durum etkisi kazanıyorum. Üçüncü perk kanca kararınca. Beden taşırken dehşet alanım on iki metre büyüyor ve yüzde on sekiz sürat kazanıyorum. Dördüncü perk de gerilim dalgalanması. Bir kurbanı normal saldırımla yere düşürdüğümde otuz iki metre içindeki tüm jeneratörler patlıyor ve yüzde sekiz ilerleme kaybediyor. İlk eklenti paslı flüt. Özelliğimizin yeniden dolma hızını yüzde kırk arttırıyor. İkinci eklenti beyaz saç kurdelesi. Özelliğimizin etkinleştirme hızını yüzde yirmi arttırıyor. Spirit bu şekilde ya. Öyle ekstra bir şey yok. üç maç boyunca bu build'le oynayacağım çünkü bayağı eğlenceli. Ya benim karakterlere kostüm almam lazım ya. Bu güzel olur. Bundan alalım. Başka bu da olur. Bundan mı alsak lan? Bu daha güzelmiş. Oo, bulduk işte, bunu alıyoruz. <laughs> Herhalde bunu alırdım. Ama Blight'a kostüm alacağım gibi. Neyse. Maça girince devam ederiz. Bu ne oğlum ya? Ya oğlum, Spirit için en kötü harita geliyor. Zaten genel olarak bir kötü harita da. Bir de Spirit'e gelince iyice sinir ediyor adamı ya. Neredesiniz be abi? Geri dönmüş şuradan. Burnumun dibinde nefes sesi geliyor sanıyorum. Adam dönmüş bile ya. Gel sen şuraya. Biri daha vardı orada. Oğlum bu sesler çok yakın geliyor. Tamam. İki tane şey patlattık. Gel hocam. Hemen hızlı bir şekilde taşıyalım. Kanca kararınca sağ olsun. Burada biri vardı. Ha. Şifle yürüyorsun sen, anladım. Geliyorum hocam, geliyorum, merak etme. Ya bir de sana geldik ya. Aa, iki tane yüküm vardı, ikisini de kaybettim. Bari düşüreyim de bir anlamı olsun. Burayı ne yaptılar ya? Ne yapıyorsun sen? Çok güzel. Ne oluyor lan? Biri var burada. Yokmuş, okey. Şırınga basmadı bu arada adam kendine doğru şey. Dayanıklılık basmış olması lazım. Ya da şırınga basıp bitkinlik falan bitirmiş de olabilir, bilmiyorum. Neyse, bir daha ona bulaşmayacağım ben.
Nereye kaçtın be iki saniyede? Buradasın, buradasın. Ee, hemen vuruyoruz. Vuramıyoruz. Şaka yaptım. Şimdi vuruyoruz. Ve orada kalıyorsun. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Kötü bir yer, kötü bir yer. Önümde gitar çalmayı tercih etti ama olsun. Hemen gidelim hocam biz diğer tarafa. Dört yüküm var. Dört nişanım var daha doğrusu. Şimdi buradaki adam nerededir sizce? Ya yine mi sen ya? En güzel en son var adam geliyor ya. Bari jeneratörün başında bekleyeyim de gelmesin. Gel hocam burayı. Senin kim olduğunu bilmiyorum. Yok yok. Bütün yüklerim gitti. Ne olur bir tane senden yük alayım ya. Olur mu? Rica ediyorum. Senden de alabilir miyim? Hazır siz de buradasınız. Aha. Bu kim? Tamam, toparladık buradan. Buradan toparladık. Yüklerimizi daha doğrusu. Ben bir gideyim hocam şimdi şuradan bir kan izlerinden, bilmem ne izlerinden. Burayı bir kır ya. Bura çok antin kunten bir palet. Aha, o Ace miydi? Ben yanlış mı gördüm? Kim lan o kurtarmaya giden? Çok güzel. Hemen toparlandım. Geliyorum. yüzde beş hızım var. Of. iki jeneratör. Tam güzel. Ace'in de yerini öğrenmiş oldum. Geliyorum geliyorum. Ne yapıyorsun sen orada? Ver hocam burayı. Adam artık ölüm kalım durumunda. Bütün paletleri verir bize. Ama respect verdirmeyi tercih ediyor. Okey. Ben de şöyle bir hareket yapacağım sana. Yok, vuramazsın onu. Vuramazsın. Düşüremezsin pardon. <laughs> Valla önüne önüne çıkıyorum bir şekilde. Ben bir şeyler yapıyorum. Siz rahatta kalın. Ama ben de ne yaptım bilmiyorum. Onu da söyleyeyim şimdiden. Kanka haberin olsun da benim şeyim var ya. En güzel en son var biliyor musun? Belki biraz üzülebilirsin ama. Ha diğer tarafa gitmiş ya. <laughs> Tamam atla, problem değil. Yakaladım yakaladım. Nereye gitti lan? Ha aşağıya düşmüş. Decisive'im var. Neyim var? Ha. Hocam aç şunu. Şunu bir yakala ya. Abi bir günde paletiniz olmasın be. Maçı şu an satıyorum bu arada ya. Ben bunu salacağım şu an. Abi. Tamam bu burada kalsın. Şu jeneratöre gidelim bir de. Birini yakaladığım gibi bir şeyler yapmam gerekiyor. Ve o kişi sen misin? Evet sensin. Değilsin. dört dört olduğu için yetişemiyor ki çar. Tamam burada bir vurayım sana. Hızlı toparlan, hızlı toparlan. Ağzına vur onun. Ses çok geç geldi ya. Oğlum nasıl böyle oynayabiliyorsunuz ya? Evet kaybettim ya. Şu diğer jeneratörü bitiriyorlardır. Aynen öyle. Yani mutlu musun be kardeşim? Aha biri burada lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yetişir miyim? Yetişemem ya. Dead Hard'ı mı var? Alayım ne olur seni alayım. Seni alayım seni alayım. Ben onu istemiyorum seni alayım. Tamam sen git ya. Ben onu istemiyordum. O gitsin. Ben aynı. Ben o kötü oynadım ya. Bu bok gibi haritada oynamak istemiyorum ya. Çimen yok bir şey yok. <laughs> Sarmadı ya. Çok kötü geçti nedense. Gerçi kurbanlar da oynamayı biliyormuş ya. Direkt çıktı ya. Olay ona patladı ya. Ben olsam ben de çıkardım olay bana patlasa. Neyse diğer maçtan devam. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Oğlum bu duvar ormanı ne ya? Allah Allah.
Tamam, Mikaela ile başladık. Hiç problem değil ama senin bir aim'de biraz problem var gibi. O kadar da değil. Tamam mı? Biri bir bunu açtı. O bunu var ya şimdi. Tamam, problem değil. <laughs> Tamam, burada onu güzelce haddini bildirdik. <laughs> Şu jeneratörde bir olaylar var. Oraya bir gidelim bakalım. Siz orayı nereden bulduğunuzda gittiniz? Sen ne yapıyorsun ya? Bir şey diyeceğim. Adam götümde mi indirdi şeyi? Ya. <laughs> Oo, hız ne lan? Tamam, o bir kalsın orada. Şu buğunu bir yok edelim. Dünya üzerinden şu buğunu bir silelim hocam. Biraz daha bak istiyorsan şöyle. Hatta gel sana bir hak daha vereyim. O paletten bir daha geçeyim. Sen nereden belirdin merak ediyorum ya. Sen az önce kurtulmadın bir. Heh. Ana şöyle gel ya. Kanka ne yapıyorsun? Hızlı toparlanıyorum ha. Dead Hard'ım var. Arkana çok baktın. Bakmadın ama baktın. Çok güzel oldu biliyor musun? Ne oluyor? Bir aşağıda cirit atıyor. Şu yukarıda bir jen canavar var. Şuna şöyle hafifinden. Aha. Bak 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 bak. Soytarı. <laughs> Ama soytarı şeyi var diye söyledim onu. Ha, kıvrağı varmış. Keşke geç bıraksaydım ya. Ben orada zekice bir hareket yaptığımı düşünüyorum. <laughs> Sola gidip sağa gittim. Adam inanır diye düşündüm. Abi. Bunu bir alayım ben hocam. İzin verirseniz hemen. Kancanın önüne düştü bir de. Jen canavarları ya. Ha Rebecca, sen seninle uğraşamam şu an biliyorsun değil mi? Şurada birkaç iz gördüm. Ne yaptım? Götümden mi uydurdum ben? Gördüm abi.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu? <laughs> Bana böyle lazım işte bak. Böyle kurbanlar ver canımı ye ya. Kancayı kurtarmaya giden Mikael'e büyük ihtimal. Gidip onu da bir düşürelim. Evet sensin. Yakalarım yakalarım. Çok hızlı bir şekilde aldım. O eleman da gitti oraya tekrar buğunu açtı. Ama dayanamıyor dayanamıyor. İlla bir tane buğun açacak o adam. Dayanamıyorsun değil mi? Ver o paleti. Dead Hard'ım var. Yok herhalde, bilmiyorum. Al bunu hocam. Açık harita olunca tabii bir şeyler yapabiliyorum. <laughs> Şu Claudette'ı düşürüp Rebecca'yı da patlatıp gidelim yani. Nerede bunlar ya? Ne yapıyorsun lan? Ulan var ya. İyi yakaladım onu. Bak oğlum bu değişik ya. Ben Rebecca'ya mı gitsem ya da birini yaralayıp diğerine mi gitsem? Seni bir yaralayayım, sen bir yaralı gez, tamam mı? Ondan sonra bizim diğerine gideceğim. Hocam izniniz varsa yetişebilir miyim ya? Tamam. Asıl olay sensin zaten, gel. Rebecca sen ne yapıyorsun? <laughs> Yakalarım, yakalarım. Ya Rebecca. Burada palet var mıydı ben? Niye kırmadım ki? Yok, ona yetişemezsin bu arada. Tamam, gel hocam. Seni asıp bizim elemanı bir şekilde bulacağız artık. Ama ilk önce şu buğunu bir kırayım da. Ne buğun olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hız mı veriyor, onu mu veriyor?
Ben olsam şuralara bir yerlere kaçarım. Ve gördüm adamı. Harbi oraya kaçarmışım. O da oraya kaçtı zaten. Ama ben onu yakalayacağım bir şekilde. Maalesef. Buradan güzel thumbnail olacağım. Çok güzel. Thumbnail'i de çıkardık. Daha da hiçbir şey istemem ben. Oh be. Kendime geldim ya. İyi oynayınca kendime geliyorum. <laughs> Sen kimsin ya? Biz diğer maçtan devam edelim. Bu ne lan? Hocam bir renklerimizi değiştirelim ya. Yeşile geri gelelim. Gerçi yeşil burada gözükmez. Pembe. Aynen öyle. <laughs> Oo merhaba. Abo. Bir şey değil mi? Bence bunu tekrar... Dur. Aa, nereye geldik? Ağzına vurayım. <laughs> Bunu şey yap. Okey. Hocam şimdi sakin ol. Sakin ol hocam. Tamam, sakin ol. Öncelikle. Abi nereden atlıyorsun sen de, izin yamuk yumuk gözüküyor ya. Yarısı aşağıda yarısı yukarıda. Çok güzel. Teşekkür ederim. Seni şimdi ben orada alırım. Aa, bunun demir iradesi varmış. Bu olmadı, bir dakika. Hala yapıyor mu Can? Aa, sen dua et saplantısın. Bu bizim çok tehlikeli bir rakibimiz. <laughs> Yerde kan izi bırakmasa anlamayacağım bu arada. Son anda gördüm kan izini. Şimdi şunu şuradan bir kışkışlamak lazım ya. Heh, aynen oradan git. Ben de o sırada şurayı bir kırayım. Sonra Jane'e gireyim, koca götlü. Bir dakika, Jane burada. Jane'deyim pardon, bu. Diğeri. Sen kimsin? Sen ne yapıyorsun? Ayıp oluyor ha. Tamam güzel oldu. Oradaki jeneratörü nasıl işledin lan? Çok güzel oldu o. Kancaya gideceğim bu arada hemen. Oğlum arkamdan dibime nasıl geçiyorsun? Ben seni duymuyorum. Şap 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 yürümen gerekmiyor mu senin? Bak yine aynısı oldu. Abi yürüyorlar ya. Biliyorlar tabii. Neyse Allah ya, ben ne yapayım lan?
Bana öyle bakma var ya, senin o dua et saplantısın, seninle uğraşmayacağım. Tamam mı? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Decisive'in olmasın da. Heh, çık öyle, ağzına vurdum. <laughs> Az bile kaldı ya sana. Az bile yaptım bence. Şu jeneratöre gitmem lazım. Nia da çıktı. Çok güzel. Hangi jeni yapıyorsunuz ya? Anladım, bunu yapıyorsun sen. Abi aç oradan özelliğini. Git vur işte. Ben niye dümdüz kafa atıyorum ki? Ya kanka senin var ya, şimdi gel şuraya ya. Uzaklaşma ya. Evet. Ufak bir sinir. Ufak. Bunların botları da ayrı dert, biliyor musun? Tamam. Aldım ben buradan ya. Hadi aldım. Karakter hiçbir yere yetişemiyor. dört dört niye yapıyorsunuz abi Spirit ya? Yapın şunu dört altı, ben istemiyorum. <laughs> Oradaki jeneratörü yapıyorlar bu arada. Zaten bir o eksikti. Ne yapıyorsun? Bu mu yapabildin yani tüm? Kör edeyim. Işık şampiyonu patlatayım. Ee, katil tilt olsun. Efendime söyleyeyim. Bir daha kör edeyim. Bana diğeri lazım. Diğeri nerede? Ben botu istemiyorum. Ben seni istiyorum. Heh, bana böyle gel ya. Tamam mı? Bana böyle gel ya. Oğlum bu adamın demir iradesi olduğunu unuttum bir an ya. Baktım izler içimden gidiyor. Hemen şu Jane'e gidelim biz. Yukarıda mısın Tombik? Oo, reis bayağı dümdüz geziyor etrafta. Dombik ya. Ve yetişemiyorum çocuğa. Onun da bilgisini vereyim yani.
Gez kanka. İstiyorsan dünyanın sonuna kadar gez. Gel hocam. Şu kancaya gideyim de yerlerini göreyim en azından. Anladım, Jen'e gitmiş o. Tamam, o oraya gitmiş ama diğeri nerede? Oo, yakaladım seni, yakaladım. Kanka bir daha geri gidersin bu arada. Ah be, biraz daha hızlı toparlansam. Abi karakter çok yavaş. Anca şu şekil işte. Ben hemen mini'ye gideyim ya. Belki alırım bir şekil. dört kill'le bitiririz ya, bot sonuçta. Anan anan, bot da olsan bir sınırım var oğlum. Oğlum bot ne yapıyor lan bana? <laughs> Tamam tamam. Sana da bir more atalım ve bitirelim artık. Bu kadar. Fazla bile oynadım ben Spirit'i ya. Benim beynim Spirit oynamaya yetmiyor herhalde, bilmiyorum. Neyse, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.